Ancak Asya Kerem'e karşı mesafeli davranıyordu. Çünkü onunla ilgilenen başka biri vardı. Leyla. Evet, Yusuf'un eşi Leyla yalnızca Fırat'la değil Asya'yla da gizli bir ilişki yürütüyordu. Tüm bu ilişkiler kasabanın içindeki gerilimi tırmandırırken bir gün nehir kenarında bulunan eski bir sandığın kasabaya taşınmasıyla ortalık iyice karıştı. Sandıkta Karaca ailesine ait eski mektuplar ve Yusuf'un ilk eşine yazdığı aşk dolu satırlar vardı. Ancak mektuplar arasında Yusuf'un ilk eşinin ölümünün bir kaza olmadığını, Leyla'nın bu ölümde parmağı olduğunu ima eden bir not ortaya çıktı. Leyla, notun bulunmasıyla köşeye sıkışmıştı. Fırat, Elvan ve Kerem'in onunla yüzleştiği o gece, konağın salonunda herkes birbirine suçlamalar yöneltmeye başladı. Fırat, Leyla'nın her şeyi Yusuf'a anlatmakla tehdit ettiğini, Elvan ise Fırat'ın yalnızca Leyla'nın etkisinde olduğunu söyledi. Ancak asıl bomba Kerem'den geldi. "Hepiniz susun. Asıl suçlu, bu ailenin adını kirleten biz değiliz babam. Onun karanlık işlerinden haberdar olsaydınız, hanginiz gururla Karaca soyadını taşırdınız?" O gece Yusuf Karaca konağa döndüğünde ailesinin paramparça olduğunu gördü. Leyla kasabayı terk etmiş, Fırat kayıplara karışmıştı. Kerem, Asya ile birlikte kasabanın dışına yeni bir hayat kurmak için gitmiş, Elvan ise babasını terk etmeye cesaret edememişti. Karanlıkdere halkı bu hikayeyi yıllarca anlattı. Ancak hiç kimse gerçeğin tamamını öğrenemedi. Yusuf Karaca'nın konağı o geceden sonra sessizliğe gömüldü ama nehir hala aynı soğuk fısıltıyla akmaya devam etti. Fısıldadığı şey ise insanların vicdanlarında sakladıkları sırların yankısıydı.